Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Dilan Düğün Salonu. Ee, buradan tam e, yüz elli tane e, çalışacak eleman aranıyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası e, Doğubeyazıt Dilan Düğün Salonu. Adres olarak Iğdır. Duran biraz aşağısında. Bir ad- şey göster. Bu tarafı da göster. Tamam. Şimdi içeri geçelim yavaş yavaş gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burası Dilan Düğün Salonu'nun yeridir ve burası Kılıç Tekstil olmuş. Yani burada çalışmak isteyen direkt buraya gelebilir. Gel gel yavaş yavaş gel. Arkadaşlar yani burası e, komple tekstil yeridir. Eğer burada çalışmak isteyen direkt buraya gelebilir. Buradaki çalışma komple hepsi bayandır. Yani burada erkek yeri yoktur. Komple hepsi bayan çalışıyor. Toplam yüz elli tane e, buradan çalışacak kişi aranıyor. Çalışmak isteyen direkt Dilan Düğün Salonu'na direkt gelebilirsiniz. Ağrı Doğubeyazıt. Şöyle görüyorsunuz. Yani çalışmak isteyen direkt buraya gelebilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.